Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Önemli bir gelişmeyle başlayalım. Kazakistan'dan arka arkaya son dakika haberleri servis ediyor. on bir Ocak Kazakistan saatiyle on bir otuz dokuzda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev açıklamalarda bulundu. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü barış güçlerinin geri çekilmesinin iki gün içinde başlayacağı duyuruldu. Tokayev on bir Ocak'ta yaptığı parlamento toplantısında Kolektif Güvenlik Anlaşması barış güçlerinin görevini tamamladığını duyurdu. Barış Gücü Birliği aşamalı olarak geri çekilecek, bu iki gün içinde başlayacak şeklinde açıklamalarda bulundu. Yine geri çekilmenin on günden fazla sürmeyeceğini de ifade ediyor. Yine kendisi Çin sınırındaki gümrüklerde karışıklık olduğunu söyledi. Özellikle burada arabaların muayene edilmediğinden yakınmış durumda. Ona göre Kazakistan ve Çin gümrüklerinde tutarsızlık milyarlarca A B D doları değerinde. Dolayısıyla bu kapsamda Kazakistan milyarlarca tenge kaybediyor açıklamasında bulundu. Tokayev trajik olayların büyük ölçüde sosyoekonomik sorunlardan kaynaklandığını da itiraf etti. Trajik olayların gerçek sebebinin ekonomi olduğunu biliyoruz açıklamasında bulundu. Aslında Tokayev geçen günlerde yaptığı açıklamada olayların terör gösterisi olduğunu söylemişti. Bugün bu şekilde açıklamalar geliyor. Tokayev hükümet üyeleri, akimler ve milletvekillerinin maaşlarının arttırılmasına ilişkin beş yıllık bir moratorium ilan edilmesini önermiş durumda. Bu şekilde bir haberde servis ediyor. Dediğimiz gibi önemli gelişmeler var. Yine Tokayev, Kazakistan Silahlı Kuvvetleri'nin güçlendirilmesi gerektiğini açıkladı. Bu kapsamda dış istihbarat çalışmalarının da yeniden yapılacağı belirtiliyor. Ulusal muhafızların niceliksel ve niteliksel olarak güçlendirileceği duyuruldu. Polis memurlarının yasal korumasının arttırılacağı, İçişleri Bakanlığı'nın özel kuvvet birim sayısının artacağı da duyuruluyor. Geçen günlerde yayınladığımız haberde Kazakistan askerlerinin Birleşmiş Milletler Barışı Koruma kaskıyla sokaklarda görüntülendiği haberini servis etmiştik. Birleşmiş Milletler Kazakistan'da mavi B M kasklı ordu fotoğraflarına dikkat çekiyor. Bu kapsamda örgüt tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Birleşmiş Milletler ambleminin yalnızca B M Güvenlik Konseyi tarafından yetki verilen barış koruma misyonlarında kullanılabileceği belirtiliyor. Mesajda Birleşmiş Milletler'in endişelerini Kazakistan'ın B M yetkilisine ilettiği duyuruldu ve sorunun çözüldüğüne dair güvence aldıkları da ifade ediliyor. Daha önce sosyal ağlarda mavi Birleşmiş Milletler kaskı takmış askerlerin fotoğrafları sık sık servis edilmişti. Şunu söyleyelim, Kırgızistan basınından Kazakistan'a tepkiler gelmeye devam ediyor. Şu şekilde Tokayev neden Kırgızlar arasında terörist arıyor başlığı servis edilmiş.
İlginç bir cümle kullanılıyor. Burada uzunca Tokayev eleştirildikten sonra şu cümle kullanılmış. Şimdi Tokayev vatandaşlarını ve dünya insanlarını Kazakistan'ın başka bir gezegenden saldırıya uğradığına dair ikna etmek zorunda kalacak şeklinde Tokayev'in tutarsız açıklamalarına Kırgız basını bu şekilde bir tepki göstermiş. Kırgızistan üzerinden Kazakistan'a saldırıldığı belirtilmişti. Bu varsayım Rus medyası tarafından da yayıldı. Daha sonrasında Sadır Japarov da tepki olsun diye tatile çıktığını ve Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü toplantısına katılmayacağını duyurdu. Kırgız makamları da Kazakistan'ı dava etme tehdidinde bulunurken daha sonrasında önemli bir Kırgız müzisyen dava açılmasın diye Kazakistan tarafından serbest bırakıldı. Yine Kazak Kolluk Kuvvetleri Kırgız vatandaşlarına şiddet uyguladı. Şu cümle kullanılmış: elbette böyle bir olaydan sonra Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un yanıt vermesi gerektiği yönünde görüş var. Burada Sadır Japarov'un C S T O toplantısına katılmadığı, kısa süreli izinde olduğu da vurgulanmış. Umarız iki ülke arasındaki sorunlar daha da ilerlemez. Burada Rusya, Kazakistan'la Kırgızistan arasındaki ilişkileri germeye devam ediyor. Bugün Tokayev Kazakistan Başbakanlığı görevine Smailov'u aday gösterdi. Mecliste toplantı yapıldı ve bu şekilde açıklamalar yapıldı. Bunun dışında Kasım Cömert Tokayev on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde çok sayıda ülke lideriyle telefon görüşmesi yaptı. Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan, Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve Bahreyn Kralı Hamad bin İsa El Halife ile telefonda görüştü. Kazakistan'daki mevcut durum ve ülkedeki anayasal düzen konusunda bilgi verdiği ifade ediliyor. Yine Kazakistan Sınır Servisi ayaklanmalara katıldıkları şüphesiyle üç yüz altmış altı kişiyi gözaltına aldığını ifade ediyor. Almatı'da da polis şefi ölen askerlerin ailelerine ziyaret gerçekleştiriyor. Bugün Kazakistan'da yirmi dış hat uçuşunun iptal edildiği de duyuruldu. Pakistan Başbakanı İmran Han sosyal medya üzerinden her zamanki gibi Hindistan'a tepki gösteriyor. Modi hükümetinin Aralık ayında Hindistan'daki azınlıklara yönelik soykırım konuşmasına tepki vermemesine Başbakan İmran Han tepki gösteriyor. Aşırılık yanlısı Hindutva konferansına yönelik sessizliği sebebiyle Modi'ye tepki gösterildi. Özellikle iki yüz milyon Müslüman toplumun hedef alındığı ifade edilmiş. Dünya bu olayı fark etmeli ve harekete geçmelidir. Hindistan'daki tüm dini azınlıklar Hindutva grupları tarafından hedef alındı. Modi hükümetinin aşırılık yanlısı gündemi bölgemiz ve barış için gerçek bir tehdittir şeklinde Başbakan İmran Han açıklamalarda bulundu.
Yunan medyasında dün servis edilen haberde Türkiye'nin Semadirek Adası'nın askerden arındırılmasını bir kez daha Navtex yayınlayarak Yunan makamlarına ilettiği ifade edilmiş. Dediğimiz gibi bu kapsamda ülkemiz tarafından Navtex yayınlanıyor. Bununla ilgili gereken konumu da görmektesiniz. Türkiye Yunan tatbikatı vesilesiyle Yunanistan'ı kınarken bu kapsamda anti-Navtex yayınlamış durumda. Yunan medyası da bu haberi servis ediyor. Diğer haberimiz Türkiye'nin ilk cep uydusu Griza iki yüz altmış üç A kodlu uydunun on üç Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nden uzaya fırlatılacağı duyuruldu. Bu kapsamda Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü tarafından açıklama yapılırken Girizu takımımız Zonguldak'ımızın, üniversitemizin ve ülkemizin gururu oldu. Türkiye'de ilki gerçekleştirecekler açıklamasında bulundu. Bu fırlatmanın aslında bir bitiş değil, yeni bir başlangıç olacağı da ifade ediliyor. Bu kapsamda Zonguldak'tan haber servis edilmiş. Roma'ya gidiyoruz. Avrupa ülkelerinde Bosna Hersek'e destek gösterileri yapılmaya devam ediliyor. Bosna Hersek'te yaşanan siyasi kriz nedeniyle ülkedeki bazı şehirlerin yanı sıra Brüksel, Roma ve Londra'nın da bulunduğu birçok Avrupa kentinde barış çağrısıyla gösterilerin düzenlendiği notu düşülüyor. Bu kapsamdaki habere baktığımızda Brüksel'de Avrupa Birliği kurumlarının bulunduğu meydanda dün de gösteri yapıldığı haberini servis etmiştik. Yine Roma'da da bugün itibariyle gösterilerin yapıldığı ifade ediliyor. Bosna Hersek, Tuzla şehrindeki gösterilerden de çok sayıda görüntü servis edilmiş. Yine İngiltere'nin başkenti Londra'da, İsviçre'nin Cenevre kentinde ve İsveç'in başkenti Stockholm'de de gösteriler düzenleniyor.